Merhaba arkadaşlar, Sürekli Oyuncunun yepyeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün yanımda Bahri var. Hoş geldin Bahri.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi biz server bulduk. Bu serverda sizlerle beraber bir minik server maceralarına atıldık mini seri olarak. Bahri ile beraber bu seriye başladık. Direktman biz girdik. Çok kişiydi yani, dolu bayağı server. Dedi ki server kurucusu server dolsun, eventler olacak. İşte her türlü eventi yapacağız. Biz de girdik bugün. Şansımıza tam dedik ki video atalım. Hani server maceralarına artık başlayalım. Tam başlayacağız. Bir baktık buradayız. Lapis lazuli kısmı diamondlara, altınlara, redstone'lara, her şeye büründü böyle. Biz de dedik hemen videoya girelim ve girdik işte arkadaşlar. Şimdi bir eventteyiz. Ben abandım, kazıyorum. Bari sen ne yapıyorsun?
Ben de.
Sen kazmıyorsun, sen çalıyorsun değil mi bari şimdi?
Hem çalıyor hem kazıyor.
Çalıyorsun değil mi? Arkadaşlar bari ne yaptı biliyor musunuz be? Geçen gün bir tane event oldu, onu da anlatayım. Şimdi böyle buradayız, yine takılıyoruz. Bari'nin elinde kazma yok. Gidiyor insanların arkasına. Çöküyor bütün eşyalara. Sonra insanlar küfür ediyor. Neden? Çünkü bari çöküyor eşyalara. Haklı insanlar. Bana yapsam valla seni alevden çehreyle yakıcı kılıçla kovalarım.
Nerede kovalayacaksın?
Kovalarım ben. Kovalayacak yer bulurum. Hiç olmadı evini gelir yakarım.
Evimi nerede bulacaksın?
Bulurum ben. Meriç gösterdi bana yorum. Bulurum ben, hiç dert etme.
Tamam dursun abi, hadi devam et oğlum. Abi şuna baksana. Ben de dünyanın şeyini kazdım.
Abi benim envanter doldu ya. Benim çanta doldu yani.
Bir dahaki eventte ben ne yapmıştım? Hani o eşya atılan da ne yaptım biliyor musun? Bana bir sürü zırh attılar abi. Hadi elimde bir sürü zırh var.
Abi 210. Ha arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. 219 levelim diyecektim. Hafif geliştik. İşte bu 219 levelimin sebebi de eventler. Eventler sırasında XP dağıtıldı. Ben 50 level kazmıştım zaten. Öyle 219 level oldu. Bayağı XP toplayabildim.
Benim de 224.
Ondan sonra öyle. Ha, onu da söyleyeyim. Hafif bir geliştim. Evim falan var yani. Neden gelişip sunmak istediğimi de söyleyeyim size. Gelişmeden sununca gelişme kısımları gerçekten sıkıcı oluyor. Hani ben sıkıcı olsun istemem. Bari bende bir tane kazma var, tamam mı? Bir tane diamond kazıyorsun ya. 3 ya da 2 tane diamond veriyor.
Evet.
30 level büyü bastım. Verimlilik. Çok güzel lan bu. Anam üstüme kapanıyor. Kapanma lan.
Benim kazma çok kötü be ya. Ben bir tane kazma alacağım.
Ben 30 level bastım oğlum. Diğer kazmayı çöpe attım. Abi levelleri nasıl azaltacağız bilmiyorum. Arenaya gidemiyorum kapışmaya. Bundan sonra inşallah parkur olur Bahri.
Aynen.
Ya da mini games falan.
O çok fena bastım ben. Kazma benim taramalıya başladı.
<laughs> Abi ben önüme ne gelirse kazıyorum ki ya.
Ben de öyle yapmaya başladım. Oğlum ne olacak? Zaten her şeyden bol bol var zaten evde.
Aynen. Doğru söylüyorsun ya.
Evde dolusuna bereket var.
Aynen. Benim evde bayağı bir elmas var ya. Sandıklarımda bak.
Bende altın çok abi.
Bak çalıyor bak. Kim lan bu boynuz? Gelmiş önüme malzemeleri çalıyor. Bende o kadar altın yok da ben çok elmas kazıyorum abi. Altın güçsüz be ya. Tamam şekil duruyor altın zırh falan üstünde ama
Bende altın ateş çehresi falan var. Ben 207 levelim. Kazmaya büyü bastım. 17 level büyü bastım. Çok fena şeyler çıktı.
ben direkt 30 level bastım.
Verimlilik falan çok bakar. Yani çok hızlı kazıyor.
Aynen.
Aha! Oha! Zırhlara bak.
Ben sıkıldım kazmaya ya.
Alamıyorum.
Üstüm doldu.
Aynen alamıyorum.
Ben şu lapisleri bir satayım.
Şunları alamıyorum. Yemin ediyorum alamıyorum.
Lapisler satılmıyor. Lag. Ha, lag oldu. Sen ben küfür etti. Chat'i kapatacağım illa videoda değil mi yani? Bunu mu istiyorsunuz ya? Burası lapise döndü.
He bitti. Ben bayağı kazdım. Zırhları alamadım ama bende bayağı zırh vardı. Şimdi bir şeyler çıkar kesin. Hadi yarışa başladık. Ben bu yolları biliyorum.
Ne yarışı? Hangisi hangisi Bahri?
En sağ bir solundaki.
Hadi bari koş bari, ben seni takipteyim.
En önde ben varım.
Bari takip ediyorum seni.
En önde ben varım. Aa değilim. Bir kişi geçti önüme. Oha ne oldu?
Neredeyiz oğlum biz? Kaz kaz kaz.
Elmas. Kazılmıyor lan.
Kazılmıyor.
Lavuk bize maytap falan mı geçiyor?
<laughs> Aynen birader. Atakan'a küfür say. Dur.
Sayan sayıyor zaten abi.
Aynen birader.
İnek var burada.
Arkadaşlar bu da benim skinim. Adım bir elmacı. Beni görürseniz denk gelirsek falan ben buyum.
Ha açıldı.
Bari koş koş. En sağın bir solundaki değil mi?
Aynen herkes oraya gidiyor zaten.
Oğlum dur, ben önümü göremiyorum. Allah fake oldunuz ya.
Bu farklı yer.
Hepimiz fake olduk birader.
Hadi bu da değil. Ben sonuncuyum.
Benim sonuncu oğlum. Bu herif.
Benim oğlum. Daha kapıdan geçemedim ben.
Ben de geçemedim. Burası da değil. Kıracağım şimdi burayı. Lan kazmayı attım. Bu yapıp geç.
Ben buldum kapıyı sonunda.
Hangisi hangisi? Ben çok...
En solun bir yanındakinin bir yanındaki.
En son ortadaki işte. En solun bir yanındakinin bir yanındaki. Lan kaçıl lan ha. Ya Atakan senin Allah belanı versin ya.
Lavuklar çok önde. Aşağıdan lavuk yazıyor vs atan var mı diyor. Oğlum eventteyiz, lavuk vs atan var mı diyor ya. Hadi az kaldı, geçeceğim. Geçtim.
Abi çok zor ya. Şuna bak, dolu lan.
Şu lavuk gitti.
Bari şey olur mu? Splef.
İnşallah.
İnşallah. Bence de inşallah.
Abi kapıların yerlerini değiştirmişler.
İşte o yüzden. Oğlum ben en sonuncuyum lo.
Hep buldum kapıyı.
Hangisi?
En sağın bir solundaki.
Şu şu. Şu kardeşim bak bak bu buna gir. Şimdi hangi kapı? En solu? En solun?
Bir solundaki.
En solun bir sağındaki.
E buralar dolu. Kapatmışlar abi, buralara nasıl gireceğiz şimdi birinci olup olduğumuzu? Abi çok şey yapıyorlar serverlarda ya.
Lan durun lan.
Kapılar açık değil ki. Giremiyoruz.
En sığ. Ha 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 ha. Bulamadım. Çık çık.
Bayağı kişi bitirdi de kapılar kapalı. Birinci, üçüncü yani tebrikler diyor ya. Oraya giremiyoruz.
Sen bitirdin mi?
Evet.
En son burası.
Bir eve gidip geleceğim şimdi vallahi ya.
Boostlayın lan beni. Şu herifi geçeceğim.
Ben eve gidip geliyorum.
Geçtim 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 herifi son anda.
Baran ben geliyorum 2 dakika bekle.
Klavyeyi abanıyorum. Buralar.
Üzerimdekileri bırakıp geliyorum ben.
As Doktor Bey'e bak. Atakan hediye diye bağırıyor biri. Emre.
Abi dolaplar dondu. Eşyalardan dolaplar doldu vallahi. Kıyafetten doldu dolaplar. O dolaplarda dünyanın kıyafeti var benim.
Bir öğretemedim şuna sana sandık dedirtmeyi ya. Sandık oğlum sandık. Sandık. Sandığa hep dolap diyorum ben de şaşırdım. Bari neredeyiz?
Al işte ya. En sevmediğim yer.
Ya kazmayım oğlum ben bu işte kazmayım.
En önde ben varım uyandırayım. Aa düştüm. Oha dünyanın kişisine baksana. Köpek sürüsü gibiyiz.
Ne atıyorsun lan? Ben ezbere gidiyorum he. Lan önüme geçti lan herif. Bu kadar kişiyle parkur mu yapılır oğlum? Kusuyorum şuraya şunları. Redstone'a hiç ihtiyacım yok. Of vallahi ezbere gidiyorum. Vallahi ezbere bak. O aa düştüm be. Abi parkur kazmalıyız. Yine nereye geldik? Burası neresi? Hop alayınız. Oğlum lan bu Atakan bak.
Al işte yine aynı yere gönderdi bizi.
Ha bak. Arenaya şey yaptı adam. Biraz azalttı bizi. Bizi başka yerlere koydu. Başkalarını başka yerlere koydu. Ben çatır çatır geçiyorum hadi.
Beton
Al abi atlanmıyor.
köpek. Oğlum önümü görmüyorum ki ben.
Ben de görmüyorum ki. İci ne oğlum ya. Açım koşamıyorum.
Ha çıkmış. Biri yemek atıyor bir sürü.
31 tane yemek. Kanka 31 tane yemek var.
Bende 17 tane.
Ben videoyu kapatıyorum. 31 tane yemek var. Oh tamam kurtuldum o rakamdan. O yüzden düşüyordum zaten. <laughs> Yemek de ihtiyaç oluyor oğlum. Spliff'te falan acıkıyorsun.
Evet oğlum, son canın azalıyor, benim geçen azaldı.
Al işte. Allah! Geldim buraya kadar da buradan sonrasını geçebilirsem helal bana.
Çıkamıyorum. Parkur kazmaları biziz abi.
O atladım lan.
Aa, lavuklar bitiriyor parkuru.
As! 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 Şu var ya şu. Şeyin orada düştüm.
Abi önümü görmüyorum ben, önümü.
Quartz bloğu deniyor galiba ona. Quartz bloğu olması lazım. Öyle gördüm. Quartz bloğunda düştüm ya. Ben çok gitmiştim. Bizim için küçük.
Abi
Türkiye için küçük ama bizim için büyük bir gidişti o.
sen üzerine niye zırh giymedin?
Giydim oğlum zırh. Ha, giymedim pardon.
Şimdi giriyor.
Zırh neden giyeyim oğlum?
Büyük alan var mı diyor Atakan. Kurucu.
Hadi lan, hadi lan, tutunmadı. Admin lag var. Aynen. Oyunda takılma var ya. Aa! Admin mal mısın yazıyor millette.
Ay içine girdim bir. Çok kötü gözüküyor.
<laughs> İçine girdi.
Önümü görmüyorum be. Ya.
Lag var. Arkadaşlar bu server'ın ya en dolu olduğu zamanları öyle söyleyeyim. Çok iyi denk geldi. Videoda olmamız bu anda, yani video çekiyor olmamız. Neden? Çünkü bu anlar pek fazla gelmiyor. Dün mesela 2 kişiydik. Ben, Bahri. O kadar. Server bize ait. Bir de kurucu vardı. İşte 3 kişi. Kurucuyu tabii ben saymadım da. 3 kişiydik. Allah kahretsin seni oyun. Of. Atakan. Lag var. Arkadaşlar şu havada uçan herif Atakan. Server'ın kurucusu, admini. Neyse artık.
Hadi be, yeni bir şey gelsin. Speed gelsin.
Allah kahretsin.
Şu speed çok makara ya.
Anne, Spliff'e gidelim ya.
Bende kürek yok ama.
Orada veriyorlar.
Ve
Şunları ben bir...
ben ölümle kaçarım.
Ben kaçmam, ben düşürmeye de çalışırım da. Abi Spleef çok makara ama. Arkadaşlar Spleef'i ben biraz hafif spoiler.
Dün oynamıştık ya.
Aynen, spoiler vereyim hafif Spleef ne? Spleef böyle karlar var. Karlarda arkadaşlarınızı düşürmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir oyun.
Oh. Bak düşeyim diye beddua etmiyor sanayım. Sana demedim he. Oo, atladım. Bari bak neler neler yapıyorum bari. <laughs> Bari şurada buzda düştüm bari. Oraya nasıl atlıyorsun ki kardeşim ya?
Baran ben oraya düşsem var ya oyunu bitirdim.
Aa.
<laughs> Girme git, yapmazdım bir daha.
Al, ya chat'i kapatacağım ya illaki. Of, küfür ediyorlar chatte. Arkadaşlar ya bence birbirinize pek küfür etmemelisiniz. Çünkü bu oyun yani. Bir de hani admin de belki birçok şeyle uğraşıyor. Ya bir de server'ı kurmuş, size sunmuş. Siz oynamasına bakın. Bir süre sonra düzelir. Bence küfür etmemelisiniz. O yüzden ben chat'i kapatmak... Reset 15 saniye SN geri gel. 30'da VIP çekilişi tekrar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz size. Gördüğünüz reset atacakmış admin server'a. O kadar küfür yesem ben de reset atarım server'a. Yani aslında ben server'ı bile kapatırım, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi oyunlar, iyi seyirler dileriz. Hoşça kalın.